Kabe-i Şerif'ten selam ve dua ile. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbil Alemin, Ya Rabbil Alemin, Ya Rabbil Alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana kulluğun en güzelini yapmak için bana yardım et. Allah'ım selam sıfatının sahibi sensin. Selamet sendedir. Ey azamet ve ihsan sahibi, şanın ne kadar yüce. Allah'ın adıyla Rahman ve Rahim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ım benden kederi ve hüznü uzaklaştır. Allah'ım tüm hatalarımı, günahlarımı bağışla. Allah'ım beni yücelt, eksiklerimi gider. Allah'ım beni eylem ve ahlakın üzerine uğraştır. Allah'ım güzelliği bağışlayıp kötülüklerden uzaklaştıracak olan ancak sensin. Allah'ım hatalarımı bilerek yaptığım günahlarımı bağışla. Allah'ım beni amellerin ve huyların güzelliğine kavuştur. Kuşkusuz senin kudretin her şeye yeter. Allah'ım senden helal rızık, yararlı ilim ve güzel eylem diliyorum. Allah'ım günahlarımı bağışla. Evimde benim için genişlik ver. Rızkımı bereketli kıl. Ey Rabbimiz, ey tüm varlıkların Rabbi, ben tanığım ki sen tek Rab'sın. Eşin yoktur. Ey tüm varlıkların Rabbi, ben tanıdığım ki Muhammed senin kulun ve elçindir. Ey her şeyin Rabbi, ben tanığım ki kullarının tümü kardeştir. Ey varlıkların Rabbi, beni ve yakınlarımı dünyada ve öte dünyada sürekli sana ihlasla yönelenlerden eyle. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, yakarışımı duy ve kabul et. Ey büyüklerin en büyüğü olan Allah, ey göklerin ve yerin nuru, bana Allah yeter. O ne güzel bir vekildir. Allah'ım önceden yaptığım, sonraya bıraktığım, gizli ve açık işlediğim ve senin benden daha iyi bildiğin günahlarımı bağışla. Sensin ileri götüren, sensin geri bırakan, senden başka ilah yoktur. Biz sabaha erdik, kahır ve azamet Allah'a aittir. Allah'a hamdolsun, onun eşi ve benzeri yoktur. İlah sadece O'dur, dönüş O'nadır. Biz akşama çıktık, mülkün sahibi Allah'tır. Onda dilediğinde tasarruf eder. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Onun ortağı yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Varış O'nadır. Mülk O'nundur. Hamd O'na layıktır. Onun her şeye gücü yeter. Bu gecede ve bu geceden sonrakilerde de olacak şeylerin hayrını senden isterim. Bu gecede ve bu geceden sonrakilerde de olacak şerlerden sana sığınırım. Ey Rabbim, tembellikten, yaşlılığın belasından, bunamaktan, akıl ziyanından sana sığınırım. Ateşin azabından ve kabir azabından sana sığınırım.
Allah'ım, senin kendi hakkında tanıklık ettiğin, meleklerinin, elçilerinin, bilginlerinin yaptığı tanıklığa tanıklık ederim. Senin yaptığın tanıklığa tanıklık etmeyenin yerine benim şahitliğimi yaz. Selam sensin Allah'ım. Esenlik ve güven sendedir. Ey ikram ve celal sahibi Rabbimiz, sen çok yücesin. Ey Allah'ım, senden boynumu cehennemden kurtarmanı isterim. Ey Allah'ım, gazabından hoşnutluğunu sığınırım. Azabından bağışmanı sığınırım. Azabından bağışına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü sayıp bitiremem. Sen kendini övdüğün gibisin. Seni tesbih ve tenzih ederim. Ey Allah'ım, kovulmuş şeytanın kötülüğünden sana sığınırım. Sen her şeyi gören, işiten ve bilensin. Seni tekbir ederim, sana hamd ederim. Senden başka ilah yoktur. <coughs> Sabah akşam seni tesbih ederim. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'ım! Ey gizli ve açık her şeyi bilen, gören ve işiten Allah'ım! Ey varlığın meliki ve Rabbi olan Allah'ım! Senden başka ilah olmadığına tanıklık ederim. Nefsimi şerrinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden sana sığınırım. Şirke düşmekten sana sığınırım. Bir kötülük yapmaktan sana sığınırım. Bir kardeşime eziyet etmekten sana sığınırım. Ey Allah'ım! Bende veya varlıkların herhangi birinde sabahlayan her nimet sendedir. Senin ortağın, eşin ve benzerin yoktur. Hamd sana mahsustur. Şükür sana aittir. Ey Allah'ım! Senin etrafından nimet, afiyet ve koruma içinde sabahladım ve akşama erdim. O halde sen dünya ve ahirette nimetimi, esenliğini ve korumanı benim üzerime tamamla. Ey Allah'ım! Senden dünya ve ahirette esenlik isterim. Ey Allah'ım! Senden ayıplarımı örtmeni isterim. Beni korku duyduklarıma karşı güvenli kılmanı isterim. Ey Allah'ım! Senden af, dinimde, dünyada, ehlimde ve malımda afiyet isterim. Ey Allah'ım! Helak olmaktan sana sığınırım. Beni koru. Allah'ım, biz esenlikle sabahladık. Nurunla aydınlığa eriştik. Mülk de alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olarak sabahladı. Ey Allah'ım! Senden bugünün hayrını isterim. Bugünün fethini isterim. Bugünün nurunu isterim. Bugünün bereketini isterim. Ve bugünün hidayetini isterim. Bugün de olacakların kötülüğünden ve bugünden sonrasının şerrinden sana sığınırım. Ey Allah'ım! Benim Rabbim sensin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, yoktan var ettin. Ben senin kulunum. Gücümün yettiğince senin sözün ve müjden üzereyim. Senin bağışladığın nimetlere şükrediyorum.
La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. El Fatiha.